Bak şimdi baba.
Nereden buldunuz onu?
Lama gel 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 lama lama.
Vallahi tükürür sonra, karışmam bak suratınıza lama.
Hani hangisi o?
Şu öte taraftaki.
Arkadaki. Gözükmüyor. Gel gel gel.
Şşt.
Gel. Gel. Gel gel gel. Az yaklaş ya.
Bu ne Mehmet, bu küçük?
Bu küçük işte, midilli.
Midilli O ne, o küçüğü ne?
O niye tükürmüyor lama?
Elini ısırır bak sonra, karışma.
O lama değil. Baksana anne kafasına. Arkadaki lama.
Göstermiyor ki hani kendini.
Lama lama. Boynu çok uzun olmuş.
Hani Furkan hiç görünmüyor ki.
Evet gözüküyordu, babamın resminde vardır. Lama.
Bakayım Furkan, ben bakayım bakayım lamaya.
Bak bak gözüküyor.
Bak bak bak, gördün mü?
Ha, boynu uzun hele.
Gözüne kaçar evladım.
Yiyor musun şunu?
Ne? Yerim ben yemem.